Baba ne aldı sana?
Two, three,
Ne aldı baba? Balık. Aldın mı babalık sana? Hadi dön bakalım. Dön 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 dön. Hani balıklar neredeymiş balıklar?
gitti, gitti,
Buradaymış. Hayır gitmedi. İşte buradalar.
buldum.
Balık.
Bak,
Buldun mu balıkları? Sevdin mi balıkları?
çok,
Çok mu? Elimizi içine geçirmiyoruz anneciğim. Hadi bakalım yem ver balıklara. Böyle parmağının ucuyla al bakalım. Birazcık al içinden. Evet. Böyle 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 tut anneciğim. Böyle. Hah. Tut. Tut bakalım. At içine. Aferin. Hadi bir daha ver bakalım. Hah. Anneciğim içine. İçine içine içine. Tam bu delikten içine.
at,
Hadi bir daha at bakalım. Hadi bir kere daha. Acıkmışlar çünkü. Akşam yemeği bu. Tamam. Balıklar nasıl yiyormuş? Hadi bakalım.
at,
Bak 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 geliyor anneciğim. Bak nasıl yiyor bak.
at, çın,
Attın mı? Yine mi attın?
bana,
Parmakla mı attın? At bakalım. Aferin. Bitti. Eline sağlık. Bak nasıl yiyorlar anneciğim. Bak bak bak. Bak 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 nasıl yiyorlar. Bak görüyor musun? Bak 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 bak. Bak yemler içine düşüyor. Balıklar yiyor. Bak çok mutlu oldular, gördün mü?
evet,
Seviyor musun balıkları? Sen de çok mu güçlü oldun?
evet, bak, yaptı,
Yap bakalım nasıl güçlüsün? Yaptı mı? Sevdin mi bu balıkları?
çok,
Ya çok tatlılar değil mi anneciğim?
evet, çok,
Bak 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 ne güzel yiyorlar anneciğim, gördün mü?
evet, çok.
Hadi o zaman kapatalım. Hadi bay bay yap bakalım. Bana bay bay yap, balıklara mı yapıyorsun? Hadi balıklara bay bay yap. Anneyi mi yapacaksın? Bay bay. <laughs> Ya böyle daha güzel oldu. Kapat bakalım ışığı. Bak daha güzel gözüküyor. <laughs>